Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi altı Mart iki bin yirmi iki Cumartesi günündeyiz. Bugün köyümüzde hava yer yer kar yağışlıydı. Şu an hava kapalı. Arada bir güneş açtı. Erdem hocamız köye gelmiş. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl köy?
Köy yani Diyarbakır çok iyiydi de burada <laughs> donuyoruz şu an. Çok soğuk.
<laughs>
Karlar da erimemiş zaten.
Evet.
İşte öyle köy.
Soğuk diyorsun hocam.
Özledik geldik aynen.
Evet.
Çok soğuk.
Yani evet köyümüz e, ama yarından sonra inşallah hava derecesi on dokuz derece oluyor gündüz.
Yani bizim köye pek etki etmez. <laughs> Ama merkezde olur aynen.
Yok, konum olarak. Merkezde yirmi bir gösteriyor, burada on dokuz gösteriyor hocam.
Yani olması lazım çünkü daha ağaçlar tomur açmış.
Evet.
Biraz güneş yemesi lazım yani.
Bahar geldi yani.
Şu an güneşin zamanı bu sene biraz uzadı sanki.
Evet. Evet, köyümüzün dağları halen e, bembeyaz arkadaşlar. Tabi burası e, güney cephe olduğu için pek kar kalmadı. Fakat şöyle köyümüzün dağı yumurta gibi ve yıllardır olmayan bir şey bu. Çünkü Mart ayı bitiyor. Ee, yaklaşık beş gün sonra Nisan'a geçiyoruz. Köyümüzün dağlarında bu kadar kar. Yani ben yaklaşık yirmi yıldır gelmiyordum da. Yani sürekli kalmıyordum. Fakat büyüklerimizin söylediğine göre yirmi yıldır bu şekil olmamış. Mart ayında dağda bu kadar kar olmuyormuş. Tabi baharda yüzünü göstermeye başladı. Bu haftadan sonra meteorolojiye göre, en iyisini şüphesiz ki Allah bilir, e, hava derecesi de artıyor. Gündüz on dokuz derecelere kadar yükselip geceleyin de artı on derecelerde gösteriyor. Tabi bahar havası belli olmuyor. Bir açıyor, bir yağıyor.
Yani tarlada iş yapmak için gelmek isteyen varsa şu an beklemesi lazım kısacası, değil mi?
Evet, e, yani şu an
Daha kar ve çamur durumunda.
tarla bahçe işleri için e, çok erken çünkü henüz tarlalar çok fazla çamur bir durumda. Fakat e, bu önümüzdeki hafta bağları budanabilir. Çünkü ağırlıklı olarak zaten e, dram toprağı birçok yer. E, budama yapılır. Fakat tarlada en az bir hafta güneş görmese e, çalışma yapılması zor arkadaşlar.
O da kar yağmazsa yine. O potansiyel var şu anki havaya baktığında.
Evet, e, tabii bir de kar yağma ihtimali var. Yağmur yağarsa yine çamur olur. Çalışma ihtimali zor, zor olur.
Zaten önümüzdeki hafta bugün oruçluyuz galiba. İlk günü mü?
Cuma, Cuma akşamı galiba şeye kalkıyoruz.
O, o zaman ikinci günündeyiz. Hayırlısıyla Allah nasip ederse önümüzdeki hafta bugün Perşembe günü kalkıyorsak ikinci gün.
Gibi yani, evet. On, <clears throat> bilmiyorum ama öyle bir şey. Cuma günü herhalde kalkıyor.
He. Allah nice nice Ramazanlara kavuşmayı nasip etsin inşallah.
Yani
Gayabaşı tarafında pek e, kar yok. Mesela orada e, biz bağ budamaya başladık. Oraların toprağı da e, kırmızı çamur değil, ağırlıklı olarak dram olduğu için e, pek sıkıntı olmuyor. Yarın da inşallah nasip olursa e, domates sadırı, soğan e, ekeceğiz hayırlısıyla.
ama Kaklık tarafları falan daha hala yer yer kar var. Belki beklemek lazım oralarda.
Evet, Kaklık'ta e, şöyle üç gün güneş görse yeter.
Ense, ense bağ tarafı nasıl acaba?
Bir de güney ya.
Tabii de o da var.
Şey, oralar daha açıktır.
Oralar gerçi güneş görüyordur.
Güney ya. İki gün böyle net güneş vursa oralarda da çalışma yapılır ki oraları pek kazan da olmuyor zaten. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hocam söyleyeceğiniz bir şey?
Şu an için <laughs> yok. Yani gelenler iş yapmak için özellikle biraz daha beklemeleri lazım. Tabii Ramazan ayı da geliyor. Nasıl olacak bilemiyoruz ama şu an zor.
Evet.
İş yapmak için beklemek gerekiyor.
Evet. Her şeyin hayırlısı inşallah.
Evet.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.